1916'da Orta Doğu'da Arap isyanı patlak verdi ve savaşın gidişatı İtilaf Devletleri lehine döndü. 1918'de Mondros Mütarekesi imzalanarak Birinci Dünya Savaşı sona erdi. Bunu Konstantinopolis'in işgali ve Osmanlı İmparatorluğu'nun bölünmesi izledi. 19. yüzyılda imparatorluk tamamen çöküşe geçti. Neredeyse tüm Avrupa ve Kuzey Afrika toprakları kaybedildi. Ülkenin nüfusu 20. yüzyılın başında 28 milyonu geçmiyordu. Halkın çoğu Anadolu'da yaşarken geri kalanı Arabistan, Suriye, Filistin, Irak ve Lübnan'a dağılmıştı. 1922'den önce ülkenin kaderini belirleyen bir dizi siyasi olay meydana geldi. Aktif liberaller, Jön Türkler, monarşik rejimi devirmek ve devlette reform yapmak için mücadele etti. Bu tutum birçok iç karışıklığa yol açtı. Tüm bu olaylar Osmanlı İmparatorluğu'nun nihai olarak parçalanmasına ve Milletler Cemiyeti tarafından ya bağımsız olan ya da Büyük Britanya ve Fransa'nın idaresi altına giren bir dizi bölgenin Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılmasına yol açtı. 29 Kasım 1923'te saltanat resmen lağvedildi. Büyük İmparatorluğun varlığı sona erdi ve yerine Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanı olduğu Türkiye Cumhuriyeti adında yeni bir devlet kuruldu.